Covid-19 pandemisi bitti ama artçıları devam ediyor. Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde Sağlık Bakanlığı'ndan sorumlu olan Robert Francis Kennedy bir açıklama yaptı ve halen devam etmekte olan 22 mRNA aşısının fonlarının iptal edildiği duyuruldu. Tabii herkes bir anda endişe etti. Gelin bu haberin arka planına şöyle bir göz atalım. Şimdi bu haber neydi? İşte Kennedy bir basın açıklaması yaptı ve dedi ki BARDA'nın 500 milyon dolarlık sözleşmesini iptal ediyoruz ve 22 mRNA aşısının projesinin finansını kapatıyoruz dedi. Şimdi BARDA Biyomedikal Araştırma ve Geliştirme Fonu diyebiliriz veya otoritesi diyebiliriz. Bunun resmi sitesine baktığımız zaman hemen bakalım Robert Francis Kennedy ne demiş? Diyor ki BARDA 22 mRNA aşı geliştirme yatırımını iptal ediyor. Çünkü elimizdeki veriler bu aşıların Covid ve grip gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarına karşı yeterli miktarda korumakta başarısız olduğunu gösteriyor diyor. Şimdi bunu bir şöyle cebimize koyalım. Çünkü biraz böyle enteresan bir rapor aslında gerçekten. Ve şöyle devam ediyor. Diyor ki biz bu fonları daha güvenilir ve virüsler mutasyona uğradığı zaman da etkinliğini kaybetmeyecek olan daha geniş etkili aşı platformlarına yönlendireceğiz. Bununla birlikte de bir tane belge sundular aslında. Dediler ki biz bu elimizdeki işte verilere göre, bilimsel verilere göre karar verdik. İşte uzmanları dinledik ve ona göre aksiyona geçtik dediler. Şimdi bu belgeye baktığınız zaman bir kere bu belgede 180 sayfalık bir belge. Biraz böyle belgeyi okuduğu zaman insan böyle bir bias hissediyor, yanlılık hissediyor. Zaten hani bu belge bu mRNA aşılarını iptal etmek üzere hazırlanmış bir belge gibi. Çünkü tamamen olumsuz yönlerden bahsediyor ve ağırlıklı olarak da laboratuvar çalışmalarından, deney hayvanlarından bahsediyor ve burada tespit edilen olası problemlerin mRNA aşılarının güvenliğini tehdit edebileceğini söylüyor. Ama mesela hiçbir meta analiz dahil edilmemiş. Meta analiz ne demek? Hani bizim binlerce, yüz binlerce, bazen milyonlardan bahseden analizlerimiz oluyor, veriler oluyor ve bunların üzerinden biz bir aşı veya ilaç güvenilir mi, etkin midir, değil midir diye bakıyoruz. Bu belgede mesela bunların hiçbiri yer almamış. Dolayısıyla insan burada şöyle bir hani duruyor. Acaba bu belge gerçekten bilimsel endişelerle mi hazırlandı yoksa tamamen zaten biz bu projeleri durdurmak istiyorduk endişesiyle mi hazırlandı? Neden bunu söylüyorum? Çünkü şimdi bu bakanlıktan sorumlu kişi Robert Francis Kennedy ve Robert Francis Kennedy kimdir diye baktığınız zaman Wikipedia'da şöyle yazıyor. İşte Amerikalı siyasetçi, çevre hukukçusu, aktivist ve komplo teorisyeni. Özellikle de Kennedy aşı karşıtı bir savunuculuk grubu olan Children's Health Defense'in de başkanı ve aynı zamanda da kurucusu. Bir dönem 2024'te Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimlerine bağımsız olarak giriyor ama ondan sonra da Donald Trump lehine çekiliyor. Ve çekildikten sonra da Donald Trump onu Sağlık Bakanlığı'na aday olarak gösteriyor. Yani hani orada bir çıkar ilişkisinin olma ihtimali yüksek gibi görünüyor. Hatta bu gelin şeye de bakalım, hani Children's Health Defense web sitesine şöyle bir göz attığınız zaman daha birinci sayfada zaten aşı karşıtı bir belgesel linki var. Ondan sonra da aşağıda da bir sürü gene yazılar var. Yani bu aşıtı karşı belgeselde de hani şöyle bir göz attığınız zaman işte bir sürü kişinin ifadesini görüyorsunuz. Ama hani işte bana yaptılar, şöyle oldu, böyle oldu. Daha fazla da bu grup zaten aşıların otizmi tetiklediği yönünde bir teori üzerinden ilerliyor açıkçası. Şimdi böyle olunca tabii insan haliyle biraz daha acaba Robert Francis Kennedy'nin zaten aşı karşıtı olduğu biliniyordu. Bir sürü zaten aldığı aksiyonlar da belli daha öncesinde. Dolayısıyla burada bir zaten kişisel bir şey midir, karar mıdır diye açıkçası düşünüyor. Tabii ki en önemli problemlerden bir tanesi o. Fakat mRNA aşılarına hani güvenilir mi? Bir kere hemen ona bakalım. Şöyle bir hatırlayalım. Yani gerçekten bütün çalışmalar aslında %85 oranında etkili olduğunu gösteriyor. Ve şunu da eklemek lazım. Hani mRNA aşıları sadece Covid'den kurtarıcı aşılar değil. İşte otoimmün hastalıklardan tutun da kansere kadar birçok hastalığın gerçekten çaresi olabilecek bir teknolojiden bahsediyoruz. Hatta Katalin Kariko ve Drew Weissman isimli iki bilim insanı da 2023'te Nobel Tıp Ödülünü kazandılar. Bu teknolojiyi sağladıkları için. Yani zemini oluşturan kişiler bunlar çünkü. Dolayısıyla verilere de baktığın zaman aslında oldukça etkin olduğunu biliyoruz. %85 etkinlikten bahsetmiştik. Mesela işte aşı olanlarla olmayanlar arasındaki ölüm oranlarına baktığınız zaman kırmızılar aşısızları gösteriyor.
Burada yeşillerse aşı olan grubu gösteriyor. Bakın ikisi arasında ciddi fark var. Sona doğru tabii ki hani toplumsal immünite, bağışıklık artmaya başladıkça elbette daha bu aralık azalıyor ama her zaman aşısızların ölüm oranı daha yüksek gibi görünüyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri istatistiklerine bakın öyle, İsviçre istatistiklerine bakın öyle. Hatta şurada İngiltere istatistiklerine de bakın ki gerçekten İngilizler bu konuda çok sağlam tutarlar verilerini biliyorsunuz. Keza İsveç vesaire de öyledir. Yani hangi ülkeye bakarsanız bakın aşılanmamış kişilerde ölüm oranlarının daha yüksek seyrettiğini görüyorsunuz. Bu anlamda tabii hani şuna da bakmak lazım. Evet, etkin olduğunu biliyoruz sonuçta mRNA aşıları ama söylendiği gibi hani bu belgede yer alıyor işte laboratuvarda ve deney hayvanlarında bir takım problemler olabileceğini göstermişti. İnsanlarda bir etkisi var mı? Sonuçta 2021'den beri aşılanıyoruz. Aşılandık. Evet, artık yenisini yapmıyoruz ama hani hepimiz olduk zaten. Herkesin de endişesi o ya. Hani ben 2 yıl önce işte aşı olmuştum. Acaba bu bende problem yaratır mı yaratmaz mı endişesi üzerine bu videoyu yapıyoruz zaten. Hatta şey de görüyorum hani işte aşı olduysanız yok size şu tedavi yapalım, işte detoks yapalım, oydu buydu vesaire. Hani bunlara gerek var mı? Biraz da bunun için söylüyorum bunları. Yan etkiler zaten hani en sık görülen etkileri çok hafif olanlar. İşte enjeksiyon yerinde ağrıydı, mide bulantısı, yorgunluk, baş ağrısı vesaire. Orta sıklıkta lenf büyümeleri olduğunu biliyoruz. Hani nadir olan ama ciddi olanlar ne? Bir kere yan etkiler arasında en çok hani alerjik reaksiyonlar var. O da milyonda 5 ila 10 kişi. Yani milyonda 5 ila 10 kişi bu problemi yaşamış. Alerjik problemler zaten ilk dakikalar içinde, hadi bilemedim bir saat içinde oluyor. Yani dolayısıyla yeniden bir alerji olur mu? Hayır. mRNA konuları aşılarında en çok kalp zarı iltihabı ve kalp kası iltihabından konuşmuştuk. Bu da en çok genç erkeklerde görülüyordu. Onun da görülme ihtimali milyon dozda 50 ila 70 arasında görünüyor. Kadınlarda ve ileri yaşta bu oran çok daha düşük ve tedaviye de iyi yanıt veriyor. Şunu unutmayın, bakın tüm bu söylediğimiz komplikasyonlar aslında Covid'de 5-10 kat daha yüksek görülüyor. Yani aşı olmadığınız takdirde bunların görülme ihtimali daha yüksekti zaten. O yüzden orada terazinin hani artısını eksisini koyarak hepimiz aşı olduk. Biz doktorlar büyük oranda aşı olduk. %95 biliyorum, bazı karşıtlarımız olsa da aramızda. Biz büyük oranda aşılanmıştık. Şey de tabii söylemek lazım. Herkes böyle pıhtı olur mu endişesinde taşıyor bir yandan. Pıhtı görülme ihtimali de vektörel aşılarda daha yüksek. Yani AstraZeneca ve Johnson & Johnson'ın aşılarında daha yüksekti. Yoksa mRNA aşılarında çok daha düşük olduğunu söylemek lazım. Hani Aslında şunu herhalde söylemek yanlış olmayacak bu videoda. Tabii ki biz bilimsel verileri takip ediyoruz ve bilim ne derse onun doğru olduğunu söylüyoruz. Onu paylaşmaya çalışıyorum sizlerle ben de. Zaman içinde veriler, hani veriler değişmez ama zaman içinde yeni verilerle birlikte yaklaşım değişebilir mi? Tabii ki değişebilir ama şu anda gerçekten endişe etmeye hiç gerek yok. Bir kere onu söylemek lazım. Hani öyle ben işte gideyim detoks yapayım aşı için vesaire. Ben bunları kişisel görüşümdür tabii. Bu sadece benim kişisel görüşüm bahsediyorum. Bunların gerekli olmadığı kanaatindeyim. Aşılar bizi aslında korudu. Bunu hani ailesinde de Covid'le birlikte ölüm yaşamış bir kişi olarak söylüyorum. Hani sadece doktor olarak değil, bir yandan tabii ki doktor şapkam da var üzerimde. Biz bugün bilim ne diyorsa, bilim ne gösteriyorsa onu kabul etmek durumundayız. Şimdi bu tartışma Amerika'dan çıktığına göre oradan bir atasözü gibi böyle bir onların yaklaşımı vardır. Hep şey derler, hani bir canlı ördek gibi görünüyorsa, ördek gibi yürüyorsa, ördek gibi ses çıkarıyorsa o ördektir. Hani bilim de böyledir. Bilim de eğer bunu gösteriyorsa bunun doğru olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Videonun sonunda şunu netleştirelim. Yani bugün Amerika Birleşik Devletleri Sağlık Bakanlığı'nın verdiği kararda etkilerden uzak bir karar değil. Sadece bilimin ışığında verilmiş bir karar gibi görünmüyor bana göre. Burada siyasi ve kişisel görüşlerde etkin bir rol almışa benziyor. Pandemi süresince aşılar milyonlarca kişinin hayatını kurtardı. Yan etkiler görüldü mü? Evet, yan etkiler görüldü ama yarar ve zarar kefesine baktığınız zaman yararın çok daha yüksek olduğunu ve ortaya çıkabilecek komplikasyonların aslında Covid'in kendisine bağlı olarak çok yüksek olduğunu biliyoruz. Aşılarda bu oranlar çok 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 daha düşük seyretti. Ve çoğunlukla komplikasyonlarda, aşılarla ilgili komplikasyonlarda zaten ilk yıllarda veya ilk aylarda, ilk günlerde ortaya çıkıyor. Bu anlamda lütfen rahat edin. Hani ben aşı oldum, acaba hata mı yaptım endişesini lütfen taşımayın. Elimden geldiği kadar sizi doğru bilimsel yönde aydınlatmaya çalışıyorum ve buna da devam edeceğim. Hep beraber bilimin ışığında yürüyeceğiz. Yolunuz aydınlık olsun. Bu dakikaya kadar benle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.